Arkadaşlar, Esila zorlu yollardan parkur gibi aşağı anneannesine geldi.
Evet.
Ve şimdi merdivenleri kullanarak cesaretini toplayıp aşağı inecek.
Hı? Evet. Şöyle bir tane merdiven kırılmış.
Buradaki merdiven kırılmış ama ona rağmen bakalım inebilecek mi?
Bir de başka sorulu yerler varsa annem söyleyecek. Ben onlardan geçmeye çalışacağım. Sorunlu yerler var.
Hadi bakalım. Bence başarabilirsin.
Evet, challenge'ımız başladı. Ama tutunmadan.
Dikkat etmelisin. Dikkat etmelisin.
Tutunma, tutunma ödülü var mı?
Bilmem. Olsun mu?
Var mı? Bu benim challenge'ım olduğu için olsun.
Tamam.
Bu, ve bu çocuk uyusu ya.
Tamam.
En zor merdivende tutunmayacağım. Dur. Sadece
Evet, hadi bakalım ve sanırım başardı.
başka sorunlu parkur yok.
Aferin, çak bakalım.
Anne başka sorunlu parkurdan geçeceğim.
Ve sen çok güçlü bir çocuk oldun.
Başka sorunlu parkur.
Şimdi aynı şekilde merdivenden geri çıkabilecek misin bakalım?
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Ama tutunmadan.
Böyle zorlu ve güzel videolar gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenin.
Kanal, kanalımıza like atın. Yoksa böyle güzel videolar gelir. Yoksa hiç gelmez.
Evet, sizi çok seviyoruz. Ve Esila bunu da kazanmış oldu.
Ama ama bir daha sorunlu parkur.
Tamam, öpücük at arkadaşlarına.
Ama bir de şu anne.